Şöyle
Ama bir konusu olsun bu sefer.
Tamam, ev yapmak zaten.
Tamam, ev yapmak. O zaman o zaman konuya öyle gir.
Ee, başlangıç evi yap. Arkadaşlar bugün başlangıç evi yapacağız. Gerekenleriniz inventerimde olacak. İstediğiniz şeyden yapabilirsiniz. Ee, fark etmez benim için. Ama başlayalım. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yediye bir,
Alalım. Aynen. Çok da çok ağır. Yani yedirir, paylaşır.
yedi, yedi, yedi yaptık. Hmm.
Ay ben merak etme, merak etme.
Bir süre kazıyoruz. Ne kadar uzun yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben dörde dört tercih ediyorum.
Sen sen çalışıyor musun? Haftaya bir alıyor musun galiba yemek yapmaya? Hüseyin okul yemeğini bıraktı ya. Ondan sonra geldi işte yemeği yaptım. Ben sen o annene
Hı hı. Şunu da alabilirsiniz istiyorsanız ama çok bir şey fark ettirmez.
Haftaya biliyor musun? Arkadaşlar Kartalkaya'ya gidiyorlardı. Geçen sene biz beraber köye gittiğimiz arkadaşlar. Haftaya Kar Kartalkaya'ya gidiyorlar.
Bunları da çok abartı bir şey gerek yok da alabilirsiniz istiyorsanız.
Çok güzel yani sürekli şey o nerede bu nerede herkes nerede tatilde onlar sarılsın ulaşılamıyor.
Şöyle.
Yani bayağı bir insanlar
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yok yok tabii. Yani o Kartalkaya'nın simgesi orada zaten. Kartalkaya deyince o otel fotoğrafı geliyor benim aklıma yani.
Bunu koyduk. İçini taş dolduracağım bir de. İstediğiniz şekil alabilirsiniz bu camlardan. Ben böyle tercih ederim. Şöyle.
Alttan da belirtmeye çalışmış da
Şöyle.
beş dakikayı geçti ama istersen şey yap biraz
yirmi. dört dakika olmuş ya.
geçti. Dört. Tamam. O zaman hızlıca toparla bence.
Hı.
Çünkü hani konuyu öğreniyoruz ya.
Öyle yaptık. Böyle böyle. İçini de doldurdunuz cam.
Bence içini doldurma şu anda. Şey yap.
Hı.
Etrafını doldur. Şöyle etraf dışarıdan görünecek şekilde olsun. Pencere mi yaptın?
Dışarıdan. Hı hı. Ama öbür türlü işte olmadı. Şöyle olacak.
Allah Allah. Minecraft da enteresan bir oyun ya. Ha, balkon.
Böyle gözükebilir. İsterseniz bunları
Balkon mu yapayım?
bir hocam giriş yapıyor.
Allah Allah.
Böyle gözükebilir. Böyle girersiniz. İçini daha doldurmadım daha.
Allah Allah.
Ama gerek yok.
İstediğin evi yaparsın ya böyle, değil mi?
Evet, yapabilirsiniz. İsterseniz bitti.
Başladı mı?